Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ışığın yansıması ile alakalı sorular çözeceğiz. Başlayalım isterseniz. Aşağıdaki tabloda yüzeyler ve meydana gelebilecek yansıma türleri verilmiştir. Tablodaki yüzeylere gönderilen ışınların yüzeylerdeki yansıma türlerini adlarını yazan öğrencilerden hangisi hata yapmıştır diyor. Arkadaşlar, ışık kaynağından çıkan ışınların bir yüzeye çarpıp tekrardan geri dönmesine ben ışığın yansıması derim. Yansıma yüzeyin durumuna göre düzgün ya da dağınık yansıyabilirdi arkadaşlar. Buraya baktığımızda halıda dağınık yansıma olacaktır. Seda doğrudur. Mermer arkadaşlar düzgün yansıma olacaktır. Doğrudur. Dalgalı su demiş arkadaşlar. Dağınık yansımadır. Bu da doğrudur. <clears throat> Düzlem ayna demiş arkadaşlar. Kutay dağınık yansıma demiş. Hayır. Düzlem aynada düzgün yansıma görürüm. Kutay'ın verdiği cevap yanlıştır. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki yüzeylerden hangisine gönderilen ışınların yansıma türü diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım. Adana şıkkında boy aynasında arkadaşlar düzgün yansıma vardır. Yazalım, düzgün yansıma. Şuraya baktığımızda durgun suda arkadaşlar düzgün yansıma vardır. Alüminyum folyoda arkadaşlar düzgün yansıma vardır. Ama toprak zeminde dağınık yansıma olduğu için bu diğerlerinden farklıdır arkadaşlar. Gelelim üçüncü soruya. Diyor ki bana aşağıdaki yüzeyde şekildeki e, aşağıdaki şekilde yüzeye gelen ışın ve yüzeyle yaptığı açısı verilmiştir. Buna göre yansıyan ışın ve yansıma açısına ait çizimler aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, şu gelen ışındır değil mi? Gelen ışın ile benim yüzeyin normali arasında bir ilişkim vardır. Gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki kalan yere ben ne diyordum arkadaşlar? Gelme açısı diyordum. Eğer düzgün bir zemin varsa, düzgün yansıma yapacaksa arkadaşlar, gelme açısı ne kadarsa o dereceye de arkadaşlar yansıyacaktı. Bakın, gelme ışınının aynayla yaptığı açı ne kadar arkadaşlar? kırk. O zaman ben gelme açısını bulabilir miyim? Bulabilirim arkadaşlar. Şuranın tamamı doksan derece olduğu için gelme açısına kaç geliyordu arkadaşlar? elli geliyordu. Benim kuralım vardı. Gelme açısıyla bakın yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasındaki kalan bölgeye de ben yansıma açısı derdim. O zaman şöyle diyorum. Gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşit olduğu için ben bu yansıma açısında arkadaşlar kaç bulurum? elli bulurum. Bana diyor ki yansıyan ışın ve yansıma açısına ait diyor arkadaşlar. Bakın şunu kabul edemem çünkü yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıyı elli demiş. Hayır arkadaşlar, bana normal ile yansıyan ışın arasındaki açı elli idi. Bu gitti arkadaşlar. Zaten bu şekilde gelen bir ışın bu şekilde yansıyamaz. Bu da gitti.
Arkadaşlar e, dik yansıyamaz. Bu da gitti. Geriye bu kalıyor arkadaşlar. Bakın yüzeyin normali ile yaptığı açıya ben ne diyorum? Yansıma açısı diyorum. O zaman cevabım Denizli oluyor. Gelelim. Diyor ki bana yukarıdaki bilginin doğruluğunu ispat etmek isteyen bir öğrenci hangi çizimi seçmelidir demiş. Şöyle diyor ki yansıtıcı yüzeye normal doğrultusunda gelen ışın kendi üzerinden geri yansır demiş. Yani dik olarak gelen yan, e, gelen ışın kendi üzerinden yansır. Bakın bunlar açıyla gelmiş, öyle değil mi? Normal üzerinden geleceği için dik gelmesi gerekiyor. O zaman kendi üzerinden de yansıması için de dik gelecektir. Benim doğru cevabım arkadaşlar Ceyhan olacaktır. Gelelim e, beşinci sorumuza. Diyor ki bana boy aynasında yansıma kurallarına uygun olarak yansıyan ışının aynayla yaptığı açı otuzdur. Bakın bunu e, şuraya çizelim. Şurada bir boy aynası olduğunu düşünün. Gelen ışın var arkadaşlar. Bana diyor ki boy aynasına yansıma kurallarına uygun olarak yansıyan ışınla ayna ile yaptığı açı. Bakın gel, gelen ışın var, bir de bunun yansıyan ışını var, öyle değil mi? Şu da ayna. Bana yansıyan ışın ile ayna arasındaki yaptığı açıyı söylüyor. Anlaştık mı? Yansıyan ışın ile ayna arasındaki yaptığı açıyı kaç söylüyor arkadaşlar? Bana otuz söylüyor. Gelme açısı ve gelen ışının ayna ile yaptığı açı. Arkadaşlar bakın. Normal ile yansıyan arasındaki kalan yere ben yansıyan açı diyorum. Normal ile gelen ışın arasındaki kalan yere de ben gelme açısı diyorum. Şuraya baktığımızda arkadaşlar tamamı doksan derece olacağı için ben şu yansıyan açıyı altmış bulur muyum? Evet arkadaşlar. altmış bulursam gelme açısı da nedir arkadaşlar? altmıştır. Peki gelme açısını ben kaç buldum arkadaşlar? altmış buldum. Gerisini eliyorum. Bana ne diyor arkadaşlar soruda? Gelen ışının ayna ile yaptığı açıyı soruyor. Hemen yukarıya çıkalım. Bakın gelen ışının, yani şu ışının ayna ile yaptığı açı soruluyor arkadaşlar. Tamamı doksansa altmış buradaysa buraya kaç kalır arkadaşlar? otuz kalır. O zaman ben buna ne diyeceğim? otuz diyeceğim arkadaşlar. Cevabım Bursa olacaktır. Evet, şöyle hepsini alalım. Diyor ki bana düz aynaya gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı yetmiş iki olduğuna göre. Arkadaşlar gelen ışın ile yansıyan ışının yetmiş iki olduğunu bana söylemiş.
Sonra diyor ki yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı kaç derecedir? İlk önce soruyu anlamamız gerekiyor bizim. Sorusunun çözüm basamaklarını öğrenciler aşağıdaki şekildeki gibi yapmıştır. Bakalım nasıl yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi şöyle bir e, düzlem aynamız var. Gelen ışın var. Yüzeyin normali var arkadaşlar. Bakın yüzeyin normali ile gelen arasındaki kalan yere ben ne diyordum? Gelme açısı diyordum. Yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasındaki yere ben ne diyordum? Yansıma açısı diyordum. Bana demiş ki gelen ışın ile yansıyan ışın arasındaki açı yetmiş iki. Yani şuranın tamamı arkadaşlar kaçmış? yetmiş ikiymiş. Buranın tamamı yetmiş iki ise ben yetmiş ikiyi ikiye bölerek otuz altı otuz altı olarak doğru bulur muyum? Evet bulurum arkadaşlar. Sonra ne yapmış? Ben burayı otuz altı bulduktan sonra diyor ki bana soruda yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı. Bakın yansıyan ışını bulmam gerekiyordu benim. Yani yansıyan açıyı bulmam gerekiyor ki ben yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıyı bulayım. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağım? Burası otuz altı ise arkadaşlar tamamı doksan derece olacaksa ben burayı elli dört bulur muyum? Evet bulurum arkadaşlar. Bu da doğrudur. Sonra ne demiş bize? elli dört ile elli dördü toplamış ama bana soruda bununla bu ikisinin toplamını bana soruyor mu arkadaşlar? Hayır sormuyor. Değil mi? Bana sadece ee, ne demiş? Yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı. Yani bana sadece arkadaşlar şurayı soruyor. Yansıyan ışın ile ayna arasındaki e, açıyı soruyor. Yani burada öğrenci soruyu cevabını bitirecekti ama bitirmemiş, devam ettirmiş. Yanlış arkadaşlar. Benim cevabım sadece bir ve ikidir. Gelelim şu soruya. Diyor ki bana yansıma kanunları ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlem üzerindedir arkadaşlar. Doğrudur. Gelme açısı ve yansıma açısı birbirine eşittir demiş arkadaşlar. Doğrudur. Yansıtıcı yüzeye dik gelen ışın kendi üzerinden geri yansır demiş. Evet arkadaşlar şu şekilde dik gelen ışın, şöyle göstereyim. Dik gelen ışın kendi üzerinden geri yansırdı. Bu da doğruydu. Cevabımız Denizli. Gelelim yedinci yani son sorumuza. Bir ışının yüzeye çarptığında izlediği yol ve bu süreçteki yerlerin adları verilmiştir. Buna göre yerleri belirten kavramlardan hangisinin gösterimi doğru yapılmıştır demiş arkadaşlar. Bakın gelen açı öyle değil mi? Gelen ışın ile yüzey arasındaki kalan yere ben gelme açısı diyeceğim. Şuraya gelme açısı demem. Tamam mı? O zaman gelme açısı nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Şimdi gelen ışın ve yansıyan ışın var. Yansıyan ışın ile ya, e, yüzeyin normali arasındaki kalan yere ben ne diyordum? Yansıma açısı diyordum. O zaman bu nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yani benim cevabım Adana'dır. Lütfen siz de ek kaynaklarınızdan bunlarla alakalı soru çözümleri yapın arkadaşlar.